Engin Ardıç, bir reform daha olacaktı. İnsan Hakları Eylem Planı daha da netleşti. Hadi sıkıysa karşı çıksın muhalefet. Hayvan hakları da gözetilecek. Özellikle zavallı hayvancıklara yapılan sapık ve insanlık dışı saldırılarda kedinin ya da köpeğin mal sayılmasından vazgeçilmesi, suçun da mala zarar vermekten çıkarılıp cana zarar vermek kapsamına girmesi. Hadi sıkıysa karşı çıksın muhalefet. Çocuk mahkemelerinde hakim ve savcılar çocukları ürkütmemek ve ruhlarında derin yaralar açmamak için cübbe giymekten kaçınacaklar. Yargıç amca, savcı amca olacaklar. Hadi sıkıysa karşı çıksın muhalefet. İfadeye götürmek için sabahın köründe ev basıp apar topar adam kaldırmaktan vazgeçilecek. Bunu FETÖ'cü polisler çok yapmışlardı. Bir Gestapo veya K G B yöntemiydi. Zanlıyı en uykulu, en zayıf anında kıstırmak. Hadi sıkıysa karşı çıksın muhalefet. Sıkı durun. Gayrimüslimlere de bizim gibi kendi dini bayramlarında izin verilecek. Bunu Amerikan okullarında uygularlardı. Her öğrenci kendi dini bayramında kafe izni yapardı. Çünkü öğrenci hangi dinden olursa olsun okul yönetiminin gözünde eşitti. Hadi sıkıysa karşı çıksın muhalefet. Diğer bir sürü maddeyi saymıyorum burada. Hiç kimsenin ağzını açamayacağı bir program söz konusudur. Muhalefet herhalde bu ilklerin yeni anayasa önerisinde yer almasına da ses çıkaramayacaktır. Bu nedenle kıvranıyorlar. İtirazları daha önce neden yapmadığınızdan öteye gidemiyor. Bir reform önerisi daha vardı. Mahkeme salonlarında yeni bir düzenleme. Hakimler ve savcılar yukarıda aynı düzeyde oturmayacaklar. Hakim yüksekte bulunacak. Savcı ile savunma avukatı daha aşağıda ve aynı düzeyde yer alacaklardı. Böylece iddia makamının da müdafaa makamının da yargının gözünde eşit olduğu vurgulanıyordu. Tıpkı Amerika'da olduğu gibi davasını daha iyi savunan kazanırdı. Savcı yargıcın arkadaşı değildi. Sanığa tepeden bakmayacak, yargıç daha başından savcının tarafını tutuyormuş görüntüsü verilmeyecekti. Bürokrasi şarladı. Adliyeye aynı servis otobüsüyle gelip gidiyoruz, aynı yemekhanede yemek yiyoruz dediler. yirmi yıla yakındır bürokrasiyle mücadele eden iktidar bu konuda bürokrasiye yenildi. Başa çıkamadı. Tasarı rafa kaldırıldı, unutuldu. Bir sohbette bunu devrin Adalet Bakanı'na sormuştum da aceleyle konuyu değiştirmişti. İmana gelmiş. Sevgili Peygamberimizin veda hutbesine bakın. Görürsünüz insan haklarını. Kemal Kılıçdaroğlu.